Yollar Beni Tanımadı. Mükremin Kızılca, iki bin on dört Konya. Ön sözden. Beri gel Taşelili, Borucaklı derelerin, sümbüllü yamaçların, çiğdemli tepelerin, nergizli yer bağların çocuğu. Kayaların üzerinde kınaları tükürüğüyle ıslatıp eline yakan, belinde azığı, elinde kazığı, çalı çalı seyirtip evdeki kardeşine çiğdem söken mor fistanlı kız neredesin? Bir elinde palaz kevkisi, bir elinde çekirge avcısı değneğinle avcılara keklik otu topladığını bilir misin? Ellerimizde oraklar bölerdik ekin tarlalarını enler enler. Sonra dizilirdi erkekler, kadınlar, gelinler, nohudu, arpayı yolarken terler, baranaların dibinde serinlerlerdi. Ceviz silkmek için kalkınca sırıklar barışırdık. Tarlada, dağda, taşta, bahçede kız oğlan karışırdık. Kalan cevizleri başaklamak için teyinlerle yarışırdık. Şiir örnekleri. Kitaba adını veren şiirimden birkaç mısra takdim ediyorum. Uzun yıllar tırmandığım, bu kesin tanır sandığım, her defasında andığım, beller beni tanımadı. Beş sene her dersin sonu, çaldım ve dinledim onu, şimdi bana geldi konu, ziller beni tanımadı. İpliğini iyiyle büktüm, bizzat ellerimle diktim, akşam çektim, sabah çektim, tüller beni tanımadı. Oynayıp güldüm onunda, havlusunda balkonunda, harcadı beni sonunda, yıllar beni tanımadı. Şimdi yukarılarda başı, dikeniyle tenin kaşı, it burnudan yaptım aşı, güller beni tanımadı. Fadimem adlı şiirden iki mısra. Gurbet elde hasretinle tükendim, alevi yok köze döndüm Fadimem. Coşmak üzereyim yıkıldı bendim, mızrapsız bir saza döndüm Fadimem. Aslı yokmuş kerpiçteki gezlerin, çayırı çimeni kuru özlerin, anlatırdı nice şeyi gözlerin, o dediğin söze döndüm Fadimem.